Gümüş Ormanda Kaybolan Sır. Bir zamanlar küçük bir köyün kenarında yaşayan Efe adında bir çocuk vardı. Efe, yaşıtlarından farklıydı çünkü sıradışı bir yeteneği vardı. Hayvanlarla sessizce konuşabiliyor ve onların dilini anlayabiliyordu. Onun bu yeteneği köydeki herkesin sevgisini ve saygısını kazanmasını sağlamıştı. Ancak Efe bu yeteneği kimseyi şaşırtmak için değil, ihtiyacı olanlara yardım etmek için kullanırdı. Bir gün köyün en yaşlısı olan dede Efe'yi yanına çağırdı ve bir sır verdi. Gümüş Orman'ın derinliklerinde kaybolan eski bir köy vardı. Orada yıllar önce kaybolmuş olan iyilik perisinin emaneti saklanıyordu. Ama ormana giden herkes bir daha geri dönemiyordu. Efe, yalnızca sen bunu başarabilirsin, dedi dede. Efe cesurca görevi kabul etti. Sabah erkenden sırtında bir çanta ve yanına dostu kedi Mırmır ile yola çıktı. Gümüş ormana vardıklarında devasa ağaçların yaprakları güneş ışığını gümüş gibi yansıtıyordu. Efe çevresine dikkatle bakarak adım adım ilerledi. O sırada bir grup kuş gökyüzünde daireler çiziyordu. Efe içinden kuşların melodisini dinledi ve onların ona doğru bir yolu işaret ettiğini anladı. Ormanın derinliklerine indikçe yollar karmaşıklaşmaya başladı. Efe birden bir ağacın altında yaralı bir tilki buldu. Tilki acı içinde kıpırdıyordu. Efe sessizce onunla iletişim kurdu ve yarasının nasıl olduğunu öğrendi. Çantasından aldığı bir bandajla tilkinin yarasını sardı. Tilki minnettar bir şekilde kuyruğunu salladı ve burnuyla Efe'ye doğru bir işaret yaptı. Tilki bir mağaraya giden gizli bir geçidi gösteriyordu. Efe, Mırmır ile birlikte geçitten ilerlerken mağaranın içinde parlayan bir ışık gördü. Bu ışık, kayıp köyün ortasında duran bir kristalden geliyordu. Bu kristal, iyilik perisinin emaneti olan doğanın kalbi idi. Ama tam Efe kristale yaklaşırken mağarayı koruyan bir gölge ortaya çıktı. Bu gölge dev bir kurt şeklindeydi ama Efe korkmadı. Gölgenin gözlerine bakarak onun bir zamanlar bu köyü koruyan bir ruh olduğunu fark etti. Ruh, köyün insanlar tarafından unutulmasından dolayı üzgündü. Efe saygıyla başını eğdi ve ruhu anlamaya çalıştı. Ona köyün unuttuğu iyiliği ve güzellikleri tekrar hatırlayacağına dair sessizce söz verdi. Bu içten söz ruhu yumuşattı. Gölge bir anda dağıldı ve kristal Efe'nin eline ışıkla doldu. Efe, doğanın kalbini köye geri getirdi ve onu herkesin iyilikle bir arada yaşayacağı bir yere koydu. O günden sonra köy, Gümüş Orman'a tekrar hayat verdi ve doğa ile uyum içinde yaşamaya başladı. Ve Efe bir kez daha zekası ve saygısıyla herkesin kahramanı oldu.